Yeni bir E T S iki videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün en sonunda karşınıza Iveco Hi-Way ile çıkıyorum. Bunu isteyen de çok arkadaşım vardı ama benim elimde Hi-Way ile ilgili hiçbir mod bulunmadığı için maalesef ki yapamıyordum. Ama bugün araştırmalarım sonucunda böyle dokunabileceğiniz yerleri olan, daha doğrusu slot seçeneği olan bir Iveco buldum. Bir iki tane mod var bu araçla ilgili. Onlarla beraber harmanlayıp bir şeyler yapmaya çalıştım. Şimdi de modifiye yaparak sizlere bunu göstereceğim arkadaşlar. Bence ben Iveco'yu beğeniyordum zaten. Şöyle var ya, nefis duruyor ya. Çok çok güzel böyle kaslı bir araç. Gerçekten çok hoş detayları var. S-Way henüz yok. S-Way bulamadığım için Hi-Way ile uğraştım. Onu buldum. Jantlar falan yanıyor bu arada. Tabii ki bu aracı yapmayacağız. Yeniden alacağız. Çünkü benim size göstermek istediğim birkaç şey var. Onun için ee, aracı tekrar şeyden alacağız. Mod yöneticisinden alacağız. Ve oyundan atmaması için dediğim gibi size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Hemen hatırlatmalarımı yaparak hızlı bir şekilde videoya, modifiyeye başlamak istiyorum. Çok güzel, çok keyifli bir araba olacağına eminim diyorum ve hemen giriyorum. Şimdi arkadaşlar hatırlatmalarımı yapayım, önce unuttum. Kanalıma abone olur, bildirimleri açarsanız aynı zamanda sizin için bulduğum bu aracın bu videosunu beğenirseniz çok ama çok sevinirim. Bir de Discord sunucumuza gelirseniz herhangi bir sorun yaşadığınızda falan oradan yardımcı oluyorum. Çok çok sevinirim. Arkadaşlar şimdi burada Allah mod yöneticisine girmeyecektik ki. Şimdi bu aracı yapmayacağız demiştik. Ne yapacağız? Çekici galerilerine, galerilerine gireceğiz. Mod bayisine eriş diyeceğiz. Iveco'ya geçeceğiz. Iveco'dan bunlardan bir tanesini seçeceğiz. İkisi de aynı zaten, sadece rengi farklı. Özelleştir diyeceğiz ama bakın sakın ha sakın şunlardan aşağı geçtiğinizde tekrar buraya geçmeyin. Çünkü buna tıkladığınızda tekrar yukarıya geçtiğinizde oyun sizi atıyor. Sebebini bilmiyorum. Niye yapıyor hiçbir fikrim yok ama atıyor. Sonra buradan bu basık şasi güzel. Size verecek olduğum basık şasi bu. Tüm araçlarda da geçerli. Bunu alabilirsiniz açıklamalardan. Ama ben şunu yapacağım. <clears throat> Sonra e, motor seçeneklerimiz var. beş yüz altmış beygire kadar üç yüz on beygirden. Biz beş yüz yapalım. Araca güzel de bir dorse ekleyeceğim arkadaşlar. on iki vites retarderli. Aracın sesi de çok güzel bu arada. Nefis bir sesi var. Bayıldım ben. <clears throat> Şimdi burada <coughs> ya ben konuşmaya başladığımda bir şey oluyor. Bilmiyorum niye oluyor bu.
Burada iç seçeneklerimize bakıyoruz. Birisi normali, birisi otomatik vitesi. Bakın şurada otomatik vites şeyleri çıkıyor. Şöyle bir şey var, standart olanmış bu. Şöyle bir iç dizaynı var, böyle var. Bu otomatik olanı var. Yani çok çok aşırı derecede iyi mi? Hmm, yok, çok beğenmedim. Ama şunu yapabiliriz. Şu muydu? Şuydu. Bu içi siyah olsun, simsiyah olsun. Güzel olsun. Ama dışını yine faça tarzında olacağı için araç böyle façamsı bir tarzda olacak. O yüzden yine beyaz yapıyorum. Beyaz candır, beyaz saflık, beyaz temizliktir diyoruz yine. Şimdi geldik dokunabileceğimiz yerlere. Burada bizi ön çamurluk falan bir şey yazdı ama anlamadım. Araçta çok fazla müdahale edebileceğimiz yer yok. Benim size vereceğim slot seçeneğiyle e, çok fazla ışık takabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi onu da göstereceğim sizlere. Burada bir ışık seçeneğimiz var. Şöyle krom detayımız var. Şuraya çamurluğun üstüne bir şey ekliyor. Plastik. Şeyin e, çamurluğun üstü mü oluyor? Neresi oluyorsa artık burası. Böyle şu, ben bunun kromunu seçeceğim. Şuraya da krom ekliyor. Şu iç, iç kısma. Oy, midem kötü olmuş. Çok pardon. Şimdi e, gelelim en alta. Burada göstermek istediğim şey şu arkadaşlar. Şu. Gördüğünüz gibi nefis bir slot seçeneğimiz var. Aynı zamanda burada da slot seçeneğimiz var. Aynı zamanda bir yerde daha var. Onu da göstereceğim birazdan. Bakın yanlara falan bayağı bir şey ekleyebiliyorsunuz. Bunları ekleyeceğiz. Bunları birazdan hepsini ekleyeceğiz. Yavaş yavaş şuraları halledelim biz. Şuraya biz hemen şeyi koyalım. Yılın iki bin on üç yılının aracı seçilmiş. Ya Iveco güzel de yani o yılların aracı seçilecek kadar güzel mi? Başka araç yok muydu diye düşünüyor insan. Burayı boyayabiliyoruz. Neyse çok önemli değil. Şurayı boyayabiliyoruz. Bu arada keşke bu araçlara çok daha fazla seçenek gelse. Müthiş olur. Sonra aynamıza dokunabiliyoruz. Aynamızı boyalı yapabiliyoruz. Başka neyimiz var? Şurayı göstermiştim. Burada bir şey yok. Şurada seçeneklerimiz mevcut. Ben şunu seçeceğim. Ama başka seçeneklerimiz de yok değil. Burada mesela şuralara iki tane bir şeyler takabiliyorsunuz. İsimli olarak takabiliyorsunuz. Şöyle bir seçenek var. Bu oyunun kendi seçenekleri. Şöyle. Bu da fena değilmiş. Bu da güzel. Da şu bir tık daha mı güzel sanki? Bu daha güzel ya. Beyaz beyaz. Ya şunu beyaz yapsalar ben bunu takarım buraya. Ama bunu beyaz yapmıyorlar niyeyse.
Burada bunu yapmıştık zaten. Şurada bir seçeneğimiz yok. Bu arada bu araç da mod. E, slot seçenekleri de mod arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Aracımız mod yani. Şu daha güzel sanki. Basamaklarımızı takalım. Buraya herhangi bir şey yaptığınızda şurayı söküyor. Yani yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. Jantlarımızı, lastiklerimizi takacağız az sonra. Ha, şuraya geçelim. Highway yazımız var bir tane. Sonra burada şu benim daha önceden kullanmış olduğum şeylerden var. Bunlar da fena değil. Dreams var. Bu Dreams'in nereden geldiğini hala bulamadım. Bir modun içerisinde var bu. Oradan geliyor ama nereden geliyor bilmiyorum ya. Bu buraya saçma oluyor. Şöyle seçeneklerimizi göstereyim. En son yukarıda atladığım bir tane vardı. Onu göstereceğim. Şimdi bu da bir slot seçeneği arkadaşlar. Bunu da takabiliyorsunuz. Aynı zamanda şuraya şuraya slotlar ekliyor. Bunları da kullanabilirsiniz. Şöyle üstüne şu da Big T Flash Beacon Light Bar. Big T'den geliyor. Steam üzerinden sahip olabiliyorsunuz ona. Onu paylaşmadım. Şuranın boyalı olanını görmüştüm ya. Onu bulamadım. Bir tanesinde boyanıyordu burası. Neyse, problem değil. Şimdi ee, başka neyimiz kaldı? Burada bir şeyimiz kalmadı. Şuraya hemen yanaklı lastiklerimizi takalım. He, yazı kalmış. Yazılar yazılar kalsın neyse. Güzel duruyor yazıyla. Buraya da yanaklı lastiğimizi takalım. Sonra bu araca, beyaz araçlara ben Alcoa şeyi çok yakıştırıyorum. Nerede Alcoa'mız bizim? Polished. Şu jantı acayip yakıştırıyorum. Hatta bu değil. Bunun daha şeyi vardı sanırım. Daha parla. Aynen şu. Bu jant çok hoşuma gidiyor benim. Şuraya da bir Alcoa takalım. Alcoa, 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 Alcoa. Şöyle Alcoa Polished. Şimdi ortamızı değiştirelim siyahla. Buraya da benim vazgeçilmezlerimden. Beyazı nasıldı? Mm-mm. Siyah daha yakışıyor sanki. Şimdi buraya da ne yapalım? Yok, bunlar güzel durmuyor. Şundan takalım ya. Şöyle siyah. Şimdi burada neyimiz var? İki seçeneğimiz var. Aslında bu seçenek güzel. Bayağı kaslı gösteriyor. Ayrıca ışık da var. Burada da var gerçi ışık da. Şu daha bir güzel sanki. Ekstra ne takabiliyoruz? Şunu takabiliyoruz. Bu hangi renk ışık? Beyaz. Beyaz takmayacağım. Şundan takabilirim. Of, gene yerle bir oldu araba.
Şöyle nefis oldu orası var ya. Şimdi başka bir şeyimiz kalmadıysa buraya zaten müdahale edemiyoruz. Bunu normal Iveco'da da müdahale edemiyoruz diye biliyorum. Yani Iveco için adamlar maalesef hiçbir çalışma yapmıyorlar. Bu çok garip. Çok üzücü. Şimdi şuradan döşemeye başlayacağız da canımızı okuyacak değil mi? Şöyle inelim de. Böyle şimdi neyi döşeyelim? Oyunun kendi ışıklarını koyacağım. Bu arada bu ışıklar gerçekten he, çok mu yakın duruyor? Bir dakika. Şu sırıttı burada ya. Bu olmadı. Şöyle bir boşluk bırakarak, iki boşluk bırakarak koysak. İki boşluk. İki boşluk. İnşallah olmayacak büyük ihtimalle. İki boşlukla şuraya kadar gidebiliriz inşallah diye düşünmüştüm ama sanırım olmayacak. Yo, oldu mu? Aynen aynen, son iki son iki. Bakalım güzel oldu mu? Oldu oldu. Yalnız saçma bir şekilde şeyin dışında duruyor. Şu plastiğin dışında duruyor. Neyse ya, olduğu kadar. Birazcık yanlış yapmışlar sanki. Ya da biz aracı bastığımız için böyle gözüküyor. Şimdi şurayı sıralıyoruz. Şöyle iki aşağıya. Olmadı ki bu. Üç, üçer tane koyalım. Tamam. Üçer tane olsun. İki altına şuraya. Şöyle. İki altına şuraya. Oldu mu? Oldu mu lan? Bu iki altına. Tamam. Burası tamam. Şimdi şuraya koyalım birkaç tane. Bunlar bildiğiniz üzere görmeniz için yaptığım şeyler arkadaşlar. Her yere ışık takmak zorunda değilsin diyen arkadaşlardan özür diliyorum. Yani ama he, burası olmadı. Şurası biraz şey durdu. O zaman bunları söküyoruz. Şöyle bir daha içten denesek şuradan. iki taksak. üç, dört içteydi değil mi bu? Aynen. Şöyle. Sanırım oldu mu? Lan ne uğraşıyorsun ya? iki oraya taktık ya abi. iki de şuraya tak. İçten içten. Hah. Al sana oldu. Şimdi geri çıkalım bir.
Hmm. Neyse. Şuraya şimdi şöyle takıyoruz. Holland style'a. Burası da tamam. Şimdi gelelim şuraya. Şu kenarlara lollipoplarımız var. Bunun blinker'lıları var. Onları takacağım. Yalnız bu lollipopları taktığım için midir bilmiyorum ama lan iç içe oldu, olmadı. Şunu tut. Buraya taksak buraya takalım bir de. Şuraya takalım. Left blinker. Bir de şuraya takacağız değil mi? Şöyle. Bunu en alta mı taktık biz? Yok. Right'ı takacağız. Şuraya right. Bir de şuraya right. Şuralara yine orange'ları döşeyelim. Ben basamaklardaki ışıkları çok seviyorum ya. Bilmiyorum niye ama çok hoşuma gidiyor. Buraya da takarım. Yemek de yaparım. Salçayla. Işık da takarım. Evet, şimdi buraya geçtik ama burada yani yine ışık takabiliriz şöyle. Çünkü burada çok fazla seçeneğimiz yok arkadaşlar. Buraya korna takacağız. Tren kornamız var mı la burada? Aa, yani şunların birine keşke şey takabilseydim ya. Ama tam ortada olmayacağı için kötü duracak. Tren kornamız var. Kornaya bayılıyorum bu arada. Cık, buraya olmadı. Buraya daha mantıklı. Bunları sök. Aynen. Güzel oldu. Şimdi canım benim. Burada bir seçeneğimiz var mı diye düşünüyorum da sanırım Letson deneyebilirim. Letson Polluk. Yani bir seçenek mi seçenek, olur mu olur, niye olmasın babacım. Yalnız dur, bu değil de şunu mu taksak? Yok, bunu takalım.
Tamam, öyle dursun. Tamamdır. Şimdi içine geçebiliriz aracın. İçinde çok da bir seçenek yok. Var mı la yoksa? E niye değişmedi? Yani değişiyor. G P S artı radyo diyor. Tamam. Şuraya bir koku takalım. Buraya bir şey takalım mı? Iveco ile alakalı bir şey yok. Şundan takalım bir tane. Buraya TomTom Tracker Pro. Buraya tabii ki bayrağımız. Perde modunu veriyorum artık. Unutmuyorum. Perde moduna sahip olabilirsiniz. Sonra burada ne koyabiliriz? Buraya bir öpücük. Ya keşke şey olsaymış da. Yok. Şöyle bir T V. Bu T V perde modunun içinde geliyor bu arada. Oradan alabilirsiniz arkadaşlar. Ha, bir kardeşim örgü koyma demiş. Kardeşim örgünün ne işi var demiş. Ya yani sen koyma tamam da ben mizah olsun diye koyuyorum. Ayrıca bir erkek de örgü örebilir. Niye olmasın? Hiç duymadınız mı etrafınızda örgü ören birilerini? Iveco'nun backlight'ı var mıydı bilmiyorum. Bir bakayım şöyle. Iveco'nun yok sanırım ya. Buradan ileri de gitmiyor bu arada. O yüzden böyleyim. Bakın şöyle buradan öteye gidemiyoruz. D A F hadi Iveco. <clears throat> Ya onunla uğraşmayalım. Bayrağımızı koyalım yine. Şimdi burada purple, red, red olsun ya aracın içi. Ben yine örgümü koyuyorum. Boş zamanlarımızda örgü yapıyoruz çünkü. Şimdi bakalım, en son Osman dayı sanırım bize küstü. Hala küs. Telefonumun sesini açık unutmuşum. Pardon. Hala küs bize kardeşim. Başka bir şey kaldı mı? Direksiyonla belki oynayabiliriz. Şöyle siyahından bir direksiyon takabiliriz. Şöyle ya da şöyle. Bu mu şu mu karar veremedim. Bu daha iyi duruyor sanki ya. Kemikli bir direksiyon ama o da kemikliymiş ki. Rengi farklı sadece. Şu olsun ya. Bu daha iyi. Yok, bir saniye dur. Aynıymış orası. Tamam, bu olsun. Şimdi yapacağımız bir şey kaldı mı? Dayı kalmadı yapacağımız bir şey. Arabada nefis oldu. Yalnız şurayı şurayı bir sökeceğim ya.
Kardeş burası çok fazla oldu. Şuraya üç tane koyacağım. Tamam, dört tane koyacağım ama şurada koyacağım. Şuraya şöyle. Bunları da sök. bir, iki. Şöyle değil mi? Bakalım. Hatta şurası ortaysa eğer. Dur şimdi göreceğim onu. Tam ortası şurası. Şuraya. Artı bir de şuraya. iki tane daha eklesem. Orta değilmiş ki orası. Şuraya bir tane eklesem. Şuraya bir tane eklesem. Bir tane de şuraya eklesem. O tutturamadım ki. Heh, şimdi oldu. Tamam mı dayı? Araç tamam. Yanıyor. Yaldır yaldır yanıyor. Şimdi of, şunun duruşuna bak şuradaki ya. Satın al. Şuraya satın alalım. Satın aldık. Şimdi bunu süreceğiz bir de. Tamam mı? Tabi bu benim seksen A F G plakalı. O farklı plaka olacak. Şimdi sür diyeceğiz. Sür derken sesi müthiş. Sesini mutlaka dinleyin arkadaşlar. Bir de dorse alacağız. Ben bu araçlara, Iveco'ya daha önce de görmüştüm. Şeyi çok yakıştırıyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz da. Tanker dorseyi. Acayip hoşuma gidiyor tanker dorse Iveco'da. Onun için bir tanecik şöyle B P'den bir tanker dorse yapmak istiyorum. Schwarzmüller de olabilir mi? Neden olmasın? Başka ne olabilir? Beyaz olsun da ne olursa olsun demeyeceğiz tabii. B P olsun. Bir ara bunlarla da ça- ilgili çalışma yapacağım bu arada. Şu şeylerini değiştireceğim bunların. İsimlerini falan. Bir şeyler ekleyeceğim. Zamanım olursa. Şimdi şuraya hemen şunu takalım. Şuraya bunu takalım. Şuraya bunu şöyle hemen yazılı yanaklarımızı da takalım. on üç on üç. Eksik olan bir şey. Of, şu beyaz beyaz da beni benden alıyor. Şu iç tarafları da beyaz olsa bunun var ya, nefis. Şu şeyleri de beyaz olsa. Bunlar için de çalışma yapacağım ayrıca. Buralarını falan hep boyamaya çalışacağım. Nasıl oluyorsa. Satın al abicim. Koy onu da buraya.
Sür aracı. İnşallah patlayan bir şey yoktur. Aracı yanlışlıkla çalıştırdık. Dur, dorse yöneticisi değil. Şuradan dorse. Orada da mı dorse? Bilmiyorum. Şu an kafam karıştı. Nefis kafam karıştı. Hazır mısınız? Önce bir koltuğumuzu ayarlayalım. Yes! İşte bu. Makine müthiş ya. Şimdi çalıştırıyoruz arkadaşlar. Sesi çok güzel. Ana şu şeyi yanlış yapmışım. Siyah dursun ya. Arkalarda siyah ya. Fena durmuyor. Gömüldük gene. Oğlum çok iyi ya. Araç yanıyor ha. Şimdi testlerimizi yapıyoruz. yirmi ikiye getiriyoruz saatimizi. Açıyoruz şöyle. Of. İşte bu kır, niye kırmızı göründü anlamadım. Yani normalde turuncu taktım ben bu araca. Büyük ihtimal şunlardan kaynaklı. Şu yanlardakini önce ben kullanmıştım bunu. Orange yazdık. Orange yükledik ya. Doğru, evet öyle hatırlıyorum. Yanlardan kaynaklı olabilir arkadaşlar. Şu yanlara taktıktan sonra böyle bir şey olmuş olabilir. Siz de dikkat edin ona. Böyle nefis mi nefis bir araç. Şöyle bakalım. Farımızı yakalım. Uzunumuzu yakalım. Şimdi o zaman of. Biraz patlıyor gibi göründü ama oğlum çok iyi ya. Şuna bakar mısın? Tamam, abartmaya gerek yok.
Tanker dorseyle de nefis gözüküyor ya. Damper dorseyle de güzel gözüküyor bu arada Iveco'lar. Evet kardeşlerim, canlarım, ciğerlerim. Umarım beğenmişsinizdir. İlk Iveco videomuzu da çekmiş olduk. İnşallah yeni yeni şeyler gelirse devamında çekeriz. Yani buna eklenti gelirse veya modda bir değişiklik olursa güzel güzel içerikler üretebiliriz diye düşünüyorum. Bu videolukta benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.